Bugün bulabildiğimiz en lüks bayram çikolatalarını deniyoruz.
Koş.
Bebek şarküteriye geldik. Şöyle çok lüks bir bayram çikolatası buldum. Bir de şöyle bir bayram çikolatası var, tam bayramlık. Toplam bin altı yüz seksen T L tuttu. Size aşağıda abone olun. Ben de koşarak eve gidiyorum. Geldik. Niye kaşınıyorsun? Git marketten çikolatanı dene be.
He.
bin altı yüz lira çok ama bin sekiz yüz seksen dörtten bu yana bir çikolata yapıyorsan güzeldir kesin. Hangisinden başlayalım?
Gayliyan.
Doğru okunuşu nasıl yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aa, ne yapıyorsun? yüz yüz lira kırdın hep.
Açılıyor bu ya. Paketleme gitti.
sekiz yüz lira veriyorsan seksen altı tane jelatin koyacağım dedi.
Ha.
Bak bak, iPhone açılma hissiyatı. Hangisinden başlamak istersin?
Ay bir tane şel.
Aa hadi. Ne bu? Bu midye. Hmm. Bayağı iyiymiş.
Çikolata. altı yüz liralık bir çikolata değil ya. Benim.
bin altı yüz lira değil, sekiz yüz lira daha.
He, sekiz tane o zaman.
İçi böyle kestaneli gibi, çok güzel.
Kestaneli gibi.
Pamuksu bir içi var. Bak bunu merak ettim.
Bu ne kadar?
Bu da yedi yüz. Anton Berg. Bakalım. Hah, aa.
Aa.
Tipleri şöyle. Beyazın o da krokan.
Ben. Bu da böyle.
Hmm, bunun içi de full beyaz. Değil mi?
İçinde marsipan var.
Badem ezmesi.
Hı hı.
Çok iyi. İkisi de çok iyi.
Gaylan mı?
Anton Berg mü?
Gaylan sekiz yüz T L içinde yirmi iki tane çikolata barındırıyor. Anton Berg ise on altı tane ve yedi yüz T L.
üç deyince aynı anda söyleyeceğiz, tamam mı? üç, iki, bir.
Gaylan.
Gaylan. Aa, aynı şey seçtik.
Tebrik ediyorum.
Tebrikler.